Günaydın arkadaşlar. Şu anda Gymshark'tan aldığım seti giyiyorum. Bunun videosu ya çıktı ya çıkacak. Bu arada saçımı çok kötü topladım. Çünkü dün atraksiyon parkında suda çok ıslanmıştım ve saçım mahvolmuştu. Ve şu anda ıslattım ve böyle topuz yaptım ki dalgası güzelleşsin. Size de böyle bir öneri olsun. Saçınız çok kabarık ve kötü olduğunda hafif ıslatıp topuz yapıp kurumaya bırakınca dalgası güzelleşiyor. Ama şimdi yerdeyim ve edit yapıyorum. Çok güzel bir açı biliyorum. <laughs> Ve o geçen günkü videoyu hiçbir şekilde kurtaramadım. O yüzden o video olmayacak. Neyse, bu sabah kalktım, spor yaptım. Ve o olay biraz sinirlerimi bozdu. Ama motivasyonumuzu kaybetmiyoruz. Şimdi tekrar video koydum ve video editliyorum. Bitirdik editlemeyi şimdi. Neden yerde yaptım ben de bilmiyorum. Ama şimdi üstümüzü giyineceğiz ve kendime gurur duyuyorum. Saat 12'den önce YouTube videomu koydum ve editledim. Bir tek hazırlanmadım ama o da bazen değişiklik olur. Bu set çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Çok rahat. Şimdi ne giyeceğimizi seçelim. Bu etek minnacık duruyor ama bayağı esnek. Bu eteği üstüme de bu üstü giymeyi düşünüyorum. Bu set çok şeker. Evet, işte böyle oldu. Çok şeker bir set. Üstümüze de bu deri ceketi almayı düşünüyorum. Bu şekilde. Saçlarımızı açalım. Çok daha iyi. Biraz daha kurumaya bırakacağım. O zaman geri dönelim. Kurusun iyice. Ama yumuşamış. Çanta olarak da pembe mi daha iyi olur, siyah mı? Sonra karar veririz. Anneme sormaya karar verdim. Anne, bu kıyafetle pembe çanta mı, siyah çanta mı?
Siyah daha iyi sanki.
Siyah. Biraz soralım. Eza, bu outfitle siyah çanta mı, pembe mi?
Pembe.
Eza da pembe diyor. Aa, pembe.
Ama siyah.
Tamam, siyah. Annem de siyah. Siyahla gidiyoruz. Videomu izlediyseniz Built Bar'ı hatırlıyorsunuz ki mikrodalgaya koyup deneyeceğiz. Böyle oluyor. Böyle şişti, gariban bir şey oldu. Neyse.
Bu biraz garip. Hani acı çikolata sevenler için bayağı iyi ama biraz acı.
Ama sıcak daha mı güzel?
Bilemedim. Ama güzel, evet. Fondü gibi.
Fondü. Evet ve hazırız. Araba çantası diye bir şey yarattım. Bu çantanın içine bayağı bir şey tıktım. Gerekebilecek her şeyi tıktım. Ama bu çantayı alacağım.
Ne işi var orada?
Sokağa çıkarken. Araba çantası. Annem bu arada çantasını kaybetti.
Şey bu. Aha. Çok güzel.
Anahtarı bu şekilde unutmuşuz. Kapının üstünde bırakmışız. Çok akıllıyız. Ve şu anda çıkıyoruz. Önce kitapçıya uğrayıp kitap alacağız. Çünkü kitabımı bitiriyorum ve çok güzeldi. O kitabı öneririm. Silent Patient. Saçımı birazdan açacağım. Şu an açmaya kasamam. Kitabımı bitirdiğim için <laughs> başka bir kitap almaya Barnes & Noble'da geldim. Ve çok heyecanlıyım çünkü işte bu. Çok güzel. Bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Çok güzel. Çok heyecanlıyım. Heyecanlıyız. Diğer kitabı bitirmeme 5 sayfa falan kaldı. Şu an onu bitireceğim ve buna başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Kitap kurdu oldum resmen. Bunun da nasıl Mexican Gothic diye bir kitap, güzel olup olmadığını söylerim. Şu anda Georgetown'dayız. Ve Brandy Melville'a gideceğiz. <laughs> Yes. Sonra H&M'e. Ama annem sinemaya bilet alıyor. Cruella sinemasına gideceğiz. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Brandy Melville'a 105. milyon kere geldik. Şimdi H&M'e gidiyorum. H&M'e burada hiç gitmedim. Ama buradaki H&M genelde çok güzel oluyor. Boynumda böyle garip garip şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum. Belim soyuluyor galiba. Ve Lulu'dan bir şey aldım. Hiçbir şey bulamadım. Şimdi sinemalara yürüyorum. Ama bayağı bir gezdim ama hiçbir şey yoktu. Sinir oldum. Neyse, iyi bir şey. Bugün bir şey almadık. Yani her gün bir şey almak zorunda değiliz, değil mi?
Şu anda filmden çıktık ve manyak güzeldi. Öneririm. Gitmediyseniz Cruella'ya gidin. Elbiseler, müzik, konu falan her şey çok güzeldi. Daniela ileyiz ve ona da kurabiyeyi tattırıyorum. <laughs> Sen yemiştin, tamam.
Ben yemiştim. <laughs> Yedim.
Evet öyle, şu anda geziniyoruz. Şu an sıcaktan piştim. Daniela'yı bıraktım ve annemin yanına Sweetgreen'e gidiyorum. Sonra sanırım HomeGoods'a gideceğiz ama yeni aldığım kitaba başlamak için çok heyecanlıyım. HomeGoods baby, HomeGoods. HomeGoods'dan odam için duvar kağıdı bakacağım. Bunu ve şimdi arabada kitabımı okudum ve çok güzele benziyor. Kitap fena değil gibi. Böyle ceketle pişiyorum ama içerisi soğuk olacağı için giydim. HomeGoods böyle bir yer. Ne ararsanız var evle ilgili. Böyle abudik şeyler, her mağazasında farklı ürünler buluyorsunuz. Böyle yani şimdi duvar kağıtlarına bakacağız. Burada bir yastık cenneti bulabilirsiniz. Her çeşit yastık var maşallah. Burası yarısı bile değil yastıkların. Bakın burası var. Burası var. Sonra daha devam ediyor. Burada da yastıklar var. Bitmiyor. Hiç duvar kağıdı çeşitleri yoktu. Şimdi Michaels'a bakıyoruz. Michaels'da olabilir dediler. Michaels sanat mağazası bu arada ama bulur muyuz bilmiyorum. Bu böyle bir yer. Böyle sanat yapmak için her şey var. Şu anda 4 Temmuz için kutlamalar için şey çıkartmışlar. Nerede ve Michaels'da da yoktu. Ama internetten Target'tan sipariş ettim. Gelecek çarşamba günü bakacağım boyuna. Şu an eve geri geldik ve neden bilmiyorum bir an böyle bir ağırlık çöktü üstüme. Yani şu an eve geliyoruz. Takılırız biraz herhalde. Biraz dinleniriz. Arkadaşlar annemle oturduk, dizi izliyoruz. Reign izliyoruz, fazla güzel. Ve işte öyle takılıyoruz. İyi geceler demek istedim.